Biz kadınlar güzel olalım derken bazen pek çok hata yapabiliyoruz ve cildimize zarar verebiliyoruz. Şimdi doğru bildiğimiz yanlışları doktorumuzdan öğrenmeye ne dersiniz? Temiz ve sağlıklı bir cilde sahip olmak istiyorsunuz ama bir türlü başaramıyorsunuz. Belki de sorun yediklerinizdedir. Evet Yasemin Hanım, merhaba. Bugün sizinle birlikteyiz. Bize cildimiz için ne yememiz gerektiğini, nasıl bakım yapmamız gerektiğini sizden öğrenmeye geldik.
Hoş geldiniz öncelikle. İstersen önce fast food'tan başlayalım. Fast food restoranlarında kullanılan yağlar aşırı ısıya maruz kaldığı için bir takım bileşenler ortaya çıkartıyor. Bu aslında bizim için çok kötü bir haber çünkü hücrelerin ölümüne sebep oluyor. Ve biliyorsun Aslı, bu fast foodlarda yanlarına da küçük küçük oyuncaklar koyuyorlar daha cazip hale getirmek için. Hem çocuklarımızın sağlığı hem de kendi sağlığımız için fast food tarzı gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü fast food tarzı gıdalar cildimizi bozan gıdalar arasında. Cildimizi bozan gıdalar arasında aynı zamanda kızartmalar var. Bunların içinde yağlar var ve bunlar bizim atar damarlarımızı tıkıyor ve kan hücrelerini sertleştiriyor. Bu da bizim cildimizin son derece solgun gözükmesine sebep oluyor. Cildimizi bozan gıdalar arasında aynı zamanda da tuzlu yemişler var. Aşırı sodyum ciltteki fazla nemi çekiyor. Hani bazen böyle bakıyoruz gözaltı kapaklarımız ya da gözümüzün altında şişlikler oluyor ya. Hemen o ara düşünmemiz lazım. Acaba bu ara tuzlu yemiş tüketmiş miyim diye. O yüzden tuzlu yemişler cildimizi bozan gıdalar arasında. En çok sevdiğimiz Türk sofralarının vazgeçilmesi kahve.
Evet.
Hepimizin en çok sevdiği ama günde 2 bardaktan fazla kahve içmeyi önermiyoruz. Neden? Şimdi kahvenin içinde biliyorsun kafein var ve vücutta adrenalin salgısını arttırıyor. Adrenalin salgısı artınca vücut otomatikman strese giriyor. Bu da cildimizin yağlanmasına ve gözümüzün altında da morluklar olmasına sebep oluyor. Eğer günde birkaç fazla bardak kahve tüketiyorsanız eğer bunun son derece yanlış olduğunu söyleyebilirim. Günde 2 bardaktan fazla kahve içmenizi önermiyoruz.
İki bardak. Tamam, ne yemeyeceğimizi biliyoruz. Peki şimdi ne yememiz gerekiyor?
Neler yememiz gerekiyor? Evet, cildimizin daha böyle sık olması için. Bir kere öncelikle tam da şu anda mevsimindeyiz. Dolmalık biberler, biraz bir onlardan bahsetmek istiyorum. Eskiden sadece yeşilini bilirdik. Oysa şimdi kırmızısı, sarısı ve turuncusu da var. Renkli dolmalık biberler günlük A vitamini ihtiyacımızın %92'sini karşılıyor ve C vitamini ihtiyacının da %37'sini karşılıyor ki bu oldukça bayağı yüksek bir oran.
Şimdi besinlerin yanında burada bebek şampuanı görüyorum.
Evet ve Hindistan cevizi yağı var.
Evet, evet, ne yapıyoruz bununla?
Bununla çok güzel bir makyaj çıkartıcısı yapacağız şimdi. Çünkü biliyorsun makyaj çıkartıcıları oldukça pahalı. Herkesin bütçesine uygun değil ve herkes makyajını temizlemeden yatıyor, duyuyoruz. Bunlar da biliyorsun cildin, gözeneklerin tıkanmasına sebep oluyor. Ben de düşündüm, dedim ki madem makyaj çıkartıcıları bu kadar pahalı, evde hanımların ucuza mal edebilecekleri güzel bir makyaj temizleyicisi hazırlayayım sizlerle beraber. Şimdi makyaj yaparken ruj mutlaka zaten sürüyoruz.
Hı hı.
İşte ne sürüyoruz başka? Eyeliner ya da göz kalemi sürüyoruz. Bakın şöyle sürdük.
Hı hı.
Fondöten sürüyoruz. Bu artık hanımların makyajda biliyorsun olmazsa olmazı. Şimdi bunu böyle sürdük. Şimdi ne yapıyoruz? En güzel yer. Şimdi bir yemek kaşığı sıcak bir suyun içerisine bir yemek kaşığı bebek şampuanı atıyoruz. Ve bir yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağı atıyoruz. Sıcak suda bebek şampuanı ile beraber karıştırıyoruz.
Hı hı.
Ve böyle. Evet, pamuğu batırıyoruz. Bunu evde yapıp bir kavanoza da hazırlayabiliriz Aslı'cığım.
Nerede saklayacağız?
Cam bir kavanozun içinde saklayabiliriz. Ve aynı zamanda da cildi de nemlendiriyor.
Evet, evet çok hoşuma gitti. Sıcak havaları artık geride bıraktık biliyorsunuz. Soğuksa mesela benim ellerim çok çatlıyor. Böyle ciddi bir sorun yaşıyorum. Onun için önerdiğiniz böyle organik bir krem yapabilir miyiz?
Yapabiliriz. Gel sana hazırlattırayım mı?
Hı hı. Hadi.
Limon yağı ekliyoruz. Limon yağı birazcık onların giderilmesini de sağlıyor. Ve buğday yağı ekliyoruz.
Buğday yağı.
Buğday yağı, çünkü buğday yağı cildin derinlemesine nemlenmesini sağlıyor ve yapmış olduğumuz malzemelerin çok daha fazla alta inmesine sebep oluyor. Şöyle süreyim biraz eline. Sür istersen.
Ay.
Çok güzel kokuyor. Aynı zamanda da aromatik de bir kokusu var. Ellerin hemen nemlendi değil mi? Ve yumuşacık oldu.
Evet.
Evet. Cildi geren harika bir maske yapacağız. Beyaz altın maske. Bu kaya tuzundan olan bir maske. Kaya tuzu, yoğurt ama yoğurdu mutlaka evde organik yoğurt her zaman tercih ediyorum. Bal ve karbonat kullanacağız.
Kaya tuzumuz bu. Cildin ölü hücrelerden giderilmesini sağlıyor. Cilt lekeleri için son derece etkili bir madde kaya tuzu. Ciltteki zararlı bakteri ve enfeksiyonlara karşı da son derece etkili ve cildi de beyazlatıyor. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz.
Aknelerde peki doğru bir şey mi bu bal?
Evet, kullanılabilir. Çünkü enfeksiyonlara karşı da cildi koruyor. Evet, şimdi birazcık da bal attık. Güzelce karıştıralım. Çok güzel bir maske oldu bu. Bak, hatta bunu istersen eline de herkes eline el maskesi olarak da yapabilir, cildine de yapabilir. Yani yüzümüze yaptığımız bütün maskeleri boynumuza ve elimizde de kullanabiliyoruz. Efendim siz de eğer evde maliyeti düşük, kendime güzel maskeler yapayım, hem de sevdiklerime, aileme, eşime, dostuma, komşularıma güzel gözükeyim diyorsanız eğer bizim tariflerimizi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Aslıcığım bunu 30-35 dakika elimizde ya da cildimizde beklettik. Soğuk suyla cildimizi duruladık ve cildimize uygun bir nemlendirici kullandık ve biz bakımımızı tamamladık. Şimdi istersen bunu senin cildinden şöyle güzelce alalım.
Süper.
Evet.
Burada da şey görüyorum, salatalık.
30 saniyede pembe dudaklara nasıl sahip olabilirsiniz? Ben bunu salatalık kabuğuyla keşfettim aslında. Dudaklarımız da çünkü kuruyor. Çünkü ona da bizim peeling yapmamız gerekiyor, bakım yapmamız gerekiyor. O kadar kolay ki. Bak şöyle bir spatula ile toz şekeri her birinin üzerine döküyorum. Bunu alıp dudaklarıma peeling yapıyorum. Yap. Evet. Bak salatalık kabuklarını normalde bütün hanımlar çöpe atarlar. İşte atmamamız için çok önemli bir sebep, dudaklarımıza bakım yaptık hemen.
Süper. Yasemin Hanım çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdiniz bize. Eminim ki bizi izleyen seyircilerimiz de şu andan itibaren başlamışlardır diye düşünüyorum.